Efendim Tarım Bakanımız diyor ki Suriye'nin tarımını kalkındıracağız. Ya Allah bu ülkeye Türkiye'nin tarımını da kalkındıracak bir Tarım Bakanı nasip etsin. Çiftçi perişan, üretici mahvolmuş, tüketici sürünüyor. Ya ithalat cenneti olduk ya. Bu ülkenin adam diksen yetişecek topraklarından faydalanamaz hale geldik. Bu çiftçi ne yapsın? SURİYE vatandaşı mı olsun ya kalkınmak için? Gidip Suriye'de mi çiftçilik yapsın? Siz 23 sene önce iktidara geldiğinizde biz dediniz Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne götüreceğiz. Döndük dolaştık geldik Orta Doğu'nun göbeğine bıraktınız. Her şeye zam, vatandaşa şam kardeşim ya. Ya değerli kamuoyu, sevgili izleyiciler, sizi doğruyla yanlışı birbirinden ayırt edemeyecek hale getirdiler ya. Algılarınızı yöneterek olmayanı olmuş gibi gösteriyorlar. Yapılmayanı yapılmış gibi gösteriyorlar. Hamasetli algıyı yönetiyorlar. İki tane şiir, bir tane hadis, geç kenara.